ÖSYM ayarında harika bir denemeyle karşınıza geldim yine. Arkadaşlar sınava az bir zaman kaldı. Bakın zaman yaklaşıyor. Doğru çalışın, doğru yerlere, doğru insanlarla çalışın. Bak buna özellikle dikkat et. Senin için harika bir 2025 AYT Edebiyat full tekrar videosu yaptım. 5 saatçik. Hocam çok fazla deme. Bir saatte edebiyat bitmez kardeşim. Kendinizi kandırmayın. Sizi kandıranlara da izin vermeyin. Bunun PDF'ini de sizinle paylaştım arkadaşlar. Katıl butonunda harika PDF'ler var. Eser içerik PDF'leri var. Full tekrarlar var ve başka PDF'ler var. Onlardan yararlanmanızı da özellikle tavsiye ediyorum. Hadi hocam başın düşerse dara, ayar edebiyatı arada dedik. Denememiz başlasın. Numaralanmış metinlerde yer alan metinler arasılık yöntemleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Hüseyin Nihal Atsız Yolların Sonu şiir kitabında yer alan kendi şiiri geri gelen mektubu aynen alır ve Ruh Adam romanında kullanır. Sen bir şeyi aynen alıp kendi romanında kullanıyorsan o zaman montaj yaptın arkadaşlar. Pastişte üslubun taklidi vardır. Parodide içeriğin taklidi vardır. Leitmotivde de bazı kelime cümleler aynen tekrarlanır. Hüseyin Nihal Atsız Ruh Adam romanında Selim Pusat'ın arkadaşı Şeref'in intihar etmeden evvel yazdığı, bakın tiyatro bitti, beklemeye lüzum görmüyorum notunu ısrarla eserin 5 yerinde tekrarlar. İşte aynı cümleyi tekrarlamaya biz leitmotiv adını da verdiğimizde cevabımız E seçeneği olmuş olur burada. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Teşbih sanatına başvurulmuştur. Saadet benziyor boş bir seraba. Bakın saadeti seraba benzetti, teşbihi yaptı. Son iki dizede kinaye sanatı vardır. Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan, deniz durulmaz dalgalanmadan. Şimdi gerçekten ateş yanmadan kül olmaz, doğru. Bir de bir olay olmadan onun orada bir haber olmaz, bir şey çıkmaz. Hani derler ya ateş olmayan yerde kül olmaz falan şeklinde. Burada hem gerçek hem mecaz anlamı olduğu için sen ne yaptın? Kinayeyi buldun. Tam kafiyeye yer verilmiştir. Serap, azap, hesap yapsan burada A'lar redif olur. E, A, B sesleri, bunlar iki ses benzerliği olduğu için bunları tam uyak olursun. A'lara zaten redif demiştim. Redifi de bulduğumda cevabımın A seçeneği olarak kaldığını görüyorum. Bu dizelerde kullanılan uyağın benzeri hangisinde vardır? Duvar var. Var duvarın içinde. Bu ne oldu o zaman? Tunç uyak oldu. Heyulalar var. Şimdi burada ar, ar. İki ses benzer. Redif yok. Tam kafiye. Var alım gör elim. Görden vardan böldün. Alım elim. Bunların görevleri aynı olduğu için bunlara redif dedin. R sesleri kaldı. Burada yarım uyak var. Dağlar, pınarlar. Dumanlı dağlar. Bakın çoğul eki pınarlarlar. Çoğul eki lar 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 lar. Burası redif oldu. Pınar ve dağ kaldı. Uyak yok arkadaşım. Yordum sordum. Yordan sordan böl.
Dumlara redif D, or sesleri kaldı. İki ses benzer olduğu için tam uyak dedin. Irak bırağın içinde işte sana tunç yak oldu. Cevap E oldu. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilebilir? Didaktik şiir, taşlama, hicviye. He. Bu dizeler konusuna göre şiir türlerinden nokta noktaya örnektir diyor. Bakalım. Anadan doğunca kürkün var mıydı? Üryan gelmedin mi? Börkün var mıydı? Torba torba mecidiyen var mıydı? Tükenmez parayı sana kim verdi? Diyor ki lan sen daha beş parasızdın. Nereden bu kadar zengin oldun? Kürk giyiniyorsun, kürk giyiniyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ne yapıyor? Eleştiriyor, taşlıyor. O zaman buna taşlama. Divan edebiyatına hiciviye ve şiir türü olarak satirik dediğimizde cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Pastoral köyü kır hayatıydı. Ağıt Mersiye'de ölüm vardı. Koşmada aşk sevgi var. Gazelde yine onun divandaki karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Koçaklamada yiğitlik var. Epik'te yine kahramanlık var diyebilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde İslam öncesi yazılı edebiyat dönemiyle ilgili verilen bilgi yanlıştır? Türk ve Türkçe sözcükleri ilk kez Doğu Göktürkler dönemine ait yazıtlarda Göktürk kitabelerinde geçer, doğrudur. Bütün metinlerde Göktürk alfabesi. Hayır. Uygur metinlerinde Uygur alfabesi var. Özellikle 8 Yükmek, Altın Yaruk, Irkbitik, Kalyanam Kara. Burası yanlış oldu. Göktürklere ait anıtlardan önemli olanlar Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk'tur. Doğru. Moğolistan sınırları içinde yer alan Köktürk yazıtlarında ilk defa Danimarkalı bilim insanı Thomsen bunları çözümlemişti. Doğru. Bugüne kadar gelen metinler Bengü taşlara yazılmıştır. Yine taşa yazılmıştı bunlar. Doğrudur diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Kutadgu Bilig'de yer alan altı çizili özelliklerle ilgili yanlışlığın düzelmesi için altı çizili bölümlerden hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Hükümdar Küntogdu. Küntogdu hükümdardı, kanunu temsil ederdi. Güzel. Sonra ne vardı arkadaşlar? Vezir vardı. Vezir neydi? Saadeti temsil ederdi. Hocam burada yanlış var. Hem de ait olduydu vezir. Ait oldu. Burayı ne yapmam lazım? Değiştirmem lazım. Vezirin oğlu nedir? Ögdilmiştir. Aklı bilgiyi temsil eder. Bu yine doğrudur. Dindar zahit kişi ait oldu değil, od kurmuştur. Bu da akıbeti temsil eder arkadaşlar. O zaman benim ne yapmam lazım? 2 ile 4'ü yer değiştirmem lazım. Cevap E seçeneği. 2024'ün sorusuydu bu. Orada da ben sana bunları yine anlatmıştım. Bazı arkadaşlarımız bize dua etti. Hocam sağ olun, sizin sayenizde yaptık dedi. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Hocam tekrar çıkmaz deme. Aynı soru ÖSYM'de tekrar gelebilir kardeşim, dikkat et. Hangisinde verilen terimle örnek arasında uyum yoktur? Varsağı, varsağı bire hey gördün, 8'li ölçüsü gördün, varsağı diyeceksin.
Nutuk, tarikata yeni girenlere oranın adabını, erkanını öğretmek için yazılan şiirler. Ey özün insan bilen var edep, öğren edep. Bana öğüt veriyor. Şatiye, senli benli, dalga geçer gibi konuşma, yücelerden yüce gördüm, erbapsın sen koca tanrı, alem okur kelam ile sen okursun hece tanrı. Burada yine bir alaylama var. Mani yedili hece ölçüsü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, A, A, X, A olacak. Tamam mani. Koşma 11 hece ölçüsü olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hocam bu olsa olsa semai olur. Burada yanlışlık var. Cevap E olur. Hangisi yanlıştır? Dede Korkut Hikayeleri destan geleneğinde halk öykücülüğüne geçiş döneminin ürünüdür. Doğrudur. İlk Türk tarikatını kuran Edip Ahmet Yükneki'nin şiirleri Orta Asya'da ve Anadolu'da yüzyıllarca etkili olmuştur. İlk Türk tarikatı Yesevilik. Hocam ama Edip Ahmet değil Ahmet Yesevi olması lazım. Burada bir yanlışlık var. Hun Türklerinin destanı olan Oğuz Kağan'da Hun hükümdarı Mete'nin ülkelerini fethetmesi, kahramanlıkları yurdunu oğulları arasında paylaştırması anlatılır. Oğuz Kağan destanıdır bu, doğal destandır, dikkat et. 11. yüzyılda yaşayan Kaşgarlı Mahmut ilk Türk dil bilginidir ve dilimizin ilk sözlüğünü yani Divan-ı Lügat-ı Türk'ü yazmıştı. Divan-ı Lügat-ı Türk, Türklerin dili ve edebiyatı, tarihi, coğrafyası, mitolojisi, folkloru, eski örf ve adetleri hakkında bilgi veren bir çeşit Türklük ansiklopedisiydi. Sonunda bir harita vardı. Dikkat et arkadaşım. Cevap B oldu. Numaralanmış cümlelerde aşağıda verilen divan edebiyat sanatçılarından hangisiyle ilgili bir bilgiye yer verilmemiştir? Anadolu sahasında ilk hamseyi yazan kimdir? İlk hamse sahibi sanatçımız Hamdullah Hamdi'dir. Ünlü tezkireci tezkiresinde ilk kez alfabetik indeksi kullanmıştır. Latifi Tezkiretü Şuara önemli. Döne döne redifli gazeliyle tanınan sanatçı yöresel söyleyiş ustasıdır. Deyim atasözü, biz Necati'ye gideriz. Yazdığı Kerem redifli kaside ile idamdan kurtulmuş 15. yüzyılın önemli sanatçısıdır arkadaşlar Ahmet Paşa. Cevabımız Nefi olur. Nefi deyince aklımıza Siyamı Kasa gelecek. Kasidenin ustadı olduğu, ustası olduğu gelecek arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? 91 yılında UNESCO tarafından adına sevgi yılı etkinlikleri düzenlenen nokta nokta Yaradan'dan dolayı yaradılana duyduğu coşkun sevgiyi şiirlerinde işlemiştir. 13. yüzyılda diyor bakın yaşamıştır arkadaşlar. Alçak gönüllülük vardır onda. Tasavvuf ve medrese eğitimi görmüştür. Ümmi olduğunu söyler. Hocam Hacı Bektaş 13. yüzyıl, Yunus Emre 13, Bayram Veli 15, Kaygusuz Abdal 15, Mevlana 13. Ama bahsedilen kişi tabii ki Yunus Emre'dir. Yunus Emre de Risaletün Nusiye'yi de lütfen bilelim arkadaşlar. En önemli eseridir. Yine ilahileriyle ün yapmış kişidir Yunus Emre. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki sanatçılardan hangisiyle ilgili bilgiye yer verilmemiştir? 73'te ölen Sivaslı sanatçı aşıklık geleneğinin son büyük halkası kabul edilir. Tabii ki Aşık Veysel. Genç Osman destanıyla tanınan Yeniçeri şairlerinden olan Kayıkçı Mustafa'dır.
Genç Osman destanı vardı zaten. Kucaklama deyince akla gelen halk şairi ve 16. yüzyıl dediğinde Köroğlu'na gitmemiz gerekir. Kayseri, Develi 19. yüzyıl taşlama deyince de Seyrani'ye gideriz. Bayburtlu Zihni burada dışarıda kaldı. Bayburtlu Zihni'nin yine taşlamaları vardır. Sergüzeştname diye de bir eseri vardır arkadaşlar. Dikkat edin. Aşağıdaki verilenlerden hangisi tümüyle bu şairlere örnektir? Divan Edebiyatı'nın büyük şairlerinin hep mesnevileri vardır. Tamam. Güzel. Mesnevi yazmayanları biz kodlamıştık. Nasıl kodlamıştık? Ba, ne, ne. Baki, Nefi, Nedim. Şimdi soru bana ne soruyor? Diyor ki bakın ihtiyacımız yok diyor bu adamlar. Bizim mesnevi yazmaya ihtiyacımız yok. Zaten biz erişilmez bir noktadayız diyor. Kimdir bunlar? Bana ne? Baki, Nefi, Nedim. Cevabımız C seçeneği olur. Diğer sanatçılarda Fuzuli'de, Şeyh Galip'te, Şeyhi Nabi, Aşık Paşa, Şeyhi, Şeyh Galip, Nabi bunların önemli mesnevileri vardır divan edebiyatında arkadaşlar. Bu dörtlükle ilgili yapılan değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Rübai, Rübai bakıyorum A, A, X, A. Tamam, rübai olabilir. Telmih sanatı Ferhat ile Şirin'le buldum. Mübalağa sanatına bakayım. Çepçevre bahar içinde bir yer gördük. Ferhat ile Şirin'i beraber gördük. Baktık geceden fecre kadar ellerde yıldızlara yükselen kadehler gördük. Abartma var. C'de git. Cinaslı uyak. Hocam gördük, gördük, gördük. Bunların hepsi gerçekten görmek anlamında. O zaman bunlar cinaslı uyak değil de redif olurlar. E seçeneğini elerim. Cevabım D. Hangisi Tanzimat Edebiyat sanatçılarının bir özelliği olamaz? Şiirinin içeriğinde yenilik yapmakla beraber biçim ve dil açısından klasik edebiyattan kopamamışlardır. Evet, doğru bir bilgi. Edebiyat aracılığıyla ulusu aydınlatmaya, sorunlara çözüm bulmaya çalışmışlardır. Özellikle yine birinci dönemde bunu görüyorum. Fransız kültüründen etkilenmişler. Montesquieu, Rousseau, Voltaire gibi düşünürleri de örnek almışlardır. Romantizm de yine burada var. Birinci dönem sanatçıları realizmin, ikinci dönem sanatçıları naturalizmin etkisindedir. Bu doğru değildir arkadaşlar. Birinci dönemde özellikle klasizm ve romantizm, ikinci dönemde realizm, belki bunun yanına naturalizmi de ekleyebilirsin. Burada bir yanlışlık söz konusu. Dönemi sanatçıları uygar, yenilikçi, ilerici, bilimsel gelişmelere açık olan kişilerdir de denilebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Servet Fünuncular şiirde sanatçılık açısından Abdülhamit'i, sanatsal görüşleri ve kuramcılık açısından Recaizade Mahmut Ekrem'i örnek almışlardır denilebilir. Servet Fünuncular divan edebiyatından aldıkları müstezat biçimini türlü değişikliklere uğratmışlar ve bundan serbest müstezatı ortaya çıkarmışlar yine denilebilir. Edebiyat-ı Cedide yani Servet-i Fünuncular Batı'dan aldıkları sone, terzerima biçimlerini kullanıyorlar. Doğrudur. Servet Fünuncular en çok roman ve hikaye türünü geliştiriyorlar. Yine şiir de burada var. Teknik açıdan iyi romanlar var bu dönemde, özellikle Halit Ziya ile beraber, ama tiyatro geri planda. Servet Fünuncuların en büyük şairi olan Tevfik Fikret bütün şiirlerini aruzla yazdı. Hayır, Şermin'i heceyle yazmıştı. Çocuklar için oluşturmuş olduğu şiir kitabıydı. Burada yanlışlık var. Cevap E olur. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Müstezatı serbest müstezata çeviren, şiiri düz yazıya yaklaştıran, beytin ve aruzun şiirin üzerindeki egemenliğini kıran şair hem biçim hem de içerik olarak yeni şiirin öncüsü sayılır diyor. Bakın arkadaşlar, şiiri düz yazıya yaklaştırır deyince aklınıza iki kişi gelecek. Bunlardan birisi Tevfik Fikret'tir. Bir diğeri de Mehmet Akif Ersoy'dur. Bakın zaten Servet-i Fünuncular dediğine göre Mehmet Akif neredeydi? Milli Edebiyat'ın bağımsızlarındandı. Cevabımız Tevfik Fikret olarak kaldı. Yahya Kemal kendi kök kubbemiz, Eğil Dağlar, Aziz İstanbul, Eskişehir'in rüzgarıyla yine bağımsız sanatçıdır. İstanbul şairi olarak bilinir. Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Saray ve Ötesi 40 Yıl gibi eserleri var. Cenab Şahabettin, Tamat, Elhan-ı Şita, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak, Tiryaki Sözler gibi eserleri var. Mehmet Rauf ilk psikolojik roman olan Eylül'ü yazmıştı. Ferdai Garam, Siyah İnciler gibi yine eserleri de vardır. Halit Ziya Uşaklıgil aynı zamanda ilk mensur şiirin örneklerini de vermiştir. Bu da yine önemlidir. Mezardan Sesler ile arkadaşlar. Bu parçadaki bilgi yanlışını gidermek için numaralanmış yerlerden hangisinde bir değişiklik yapılmalıdır? Osmanlı'nın kuruluş dönemini anlatan Devlet Ana romanında destansı bir anlatım vardır. Dede Korkut'un dil ve söyleyiş özellikleri göze çarpar. Kahramanları gerçekçi kişilerdir. Ertuğrul Bey, onun at bakıcısı Demircan, Osman Bey gibi gerçek kahramanlar romanın tarihsel gerçeklere bağlılığını artırmıştır. Tarık Buğra, Yorgun Savaşçı romanında da Kurtuluş Savaşı'nı anlatır. Yorgun Savaşçı'da anlatan Kemal Tahir'dir yine arkadaşlar. Burada bir yanlışlık söz konusudur. O zaman ne yapmam lazım? E seçeneğini değiştirmem lazımdı. Cevap E oldu. Bu parçada tanıtılan halk ozanı kimdir? Neyine güvenem, yalan dünya, Kiziroğlu Mustafa Bey. Türkülerle tanınan, aşıklık geleneğini ekranlarla buluşturan Kars yöresi ozanlarımızdandır. Leb değmez ve atışmalarında yine ustasıdır. Bahsedilen kişi kimdir? Tabii ki Murat Çobanoğlu'dur. Cevap A olur. Yine diğer sanatçılarımız da arkadaşlar aşıklık geleneği ustalarındandır, ozanlarımızdandır. Son dönem halk ozanlarımızdandır. Dikkat edelim. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Modern şiirle İslami şiiri kendine özgü birleşimlerle orijinal yapılara ulaştırıyor. Madde ve ruh çatışmasına çok yer veriyor. Necip Fazıl etkisini onda görüyoruz. Eserlerini de bana vermiş İşaret Çocukları, Menziller, özellikle bu iki eser önemli. Bahsedilen kişi kimdir? Cahit Zarifoğlu'dur arkadaşlar. Yine Erdem Bayazıt bu gruptadır arkadaşlarım. Dikkat edelim. Dini mistik şiir grubundadır. Maveracı olarak da geçebilir.
Asaf Halet Çelebi, Cahit Sıtkı Tarancı bunlar öz şiircidir. Dikkat ediyoruz. Selim İleri özellikle bireyin iç dünyasını esas alan roman hikaye grubunda kendine yer bulur. Cevabımız E seçeneği olur. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? 40'larda şiir ve öykü yazarak yazın dünyamıza giren Orhan Kemal, çocukluk ve gençlik yıllarını anlatan Baba Evi, Avare Yıllar romanlarıyla adını duyurmuştur. Çok güzel bir bilgi var burada. Hemen bunu alın. Sosyal gerçekçi anlayışla köy romanlarını ve tarihsel romanlar yazan Kemal Tahir, Göl İnsanları adlı öyküsüyle adını yazın dünyamızda duyurmuştur. Göl İnsanları tek öykü olarak da bilinebilir. Dikkat edin, önemlidir. Yakın zamanda ayrımızdan ayrılan Yaşar Kemal, Çukurova Yana Yana adlı gezi yazısıyla Anadolu'ya yönelmiştir. Bakın çok kritik ve zor bir soru bu. Çünkü Çukurova Yana Yana'yı hem herkes bilmez hem de türünü bilmez. Bu bir röportajdır arkadaşlar. O yüzden burada bir yanlışlık var. Önemli. Kemal Bilbaşar yine toplumcu gerçekçi romancılardandır. Talip Apaydın Sarı Traktör adlı ilk romanında tarımda makineleşmeyi anlatır. Yine bu roman özeti ders kitabımızda 11. sınıf ders kitabında da vardır. Önemlidir. Bu bilgileri de lütfen bilelim. Bu cümle hangisiyle tamamlanırsa yanlış bir ifade olur? Yazınımızın güçlü şairi Necip Fazıl. Necip Fazıl kimdir arkadaşım? Öz şiir grubunun en önemli temsilcilerinden biridir. Mistik özellikler yine ön planda karşımıza çıkar. Ağaç ve Büyük Doğu dergilerini çıkarmıştır. Özellikle Büyük Doğu önemli. Tekke şiiriyle Fransız sembolist şiirini sentezlemiş. Tekke yani dini konular yine onda var. Sezai Karakoç, Erdem Bayazıt, Cahit Zarifoğlu gibi birçok büyük şairi etkilemiştir. C'yi de yine eledim. Örümcek Ağı adlı romanında mistik vurgu vardır. Hocam Örümcek Ağı bir şiir kitabıdır. O yüzden roman değildir. Burada bir yanlışlık olur. Bu şekilde ben bunu tamamlarsam Bir Adam Yaratmak adlı ünlü tiyatrosunda bir sanatçının ruhsal çatışmalarını yansıtır. Yine doğrudur. Tohum, Künye, Bir Adam Yaratmak gibi önemli tiyatro eserleri de var. Çile, Kaldırımlar adındaki şiirlerini de yine lütfen bilelim.